Evet, doğru.
Çünkü fazla rağbet olmadığından. Hani bir de böyle bir tablo mu var?
Doğrudur.
Yani gençler turizm sektörüne pek yanaşamıyor mu?
Şimdi aslında şöyle bir tablo var.
Nerede duruyor gençler?
Gençler üzerine, daha doğrusu turizmde eğitim üzerine bir araştırma yapılmadığı için veya yapılan araştırmalar da olumlu, yani herhangi bir düzenleme sonucu vermediği için sadece bazı şeyler yazılıyor ve çiziliyor, yazıldığıyla kalıyor. Şimdi örnek veriyorum, Bingöl'ün bir ilçesinde Turizm Meslek Yüksekokulu'nun ne işi var diyebilirim yani burada. Hani olsun, eğitim alsın ama şimdi bir de şey vaat ediyorsunuz. Turizm okuyacaksınız, okuduktan sonra da işte şuralarda şuralarda çalışacaksınız. Şimdi bir defa o arkadaşların aldığı eğitimle şeyi kıyaslıyorum. Yani İstanbul'da bir üniversitede alınan eğitimi kıyaslıyorum. Arada dağlar kadar fark var. Yani demek istediğim şu. Eğitim verilecekse iyi bir eğitim verilsin. Yani hakikaten turizm sektörüne yakışır bir eğitim verilsin. Yani bir arkadaşımız, siz Bilkent Turizm mezunuyum diyorsunuz. İngilizce öğrendiniz, Fransızca veya Almanca öğrendiniz ikinci dil olarak.
İngilizce öğrenim gördüm. Evet.
Yani şimdi bir Anadolu Üniversitesi ile kıyaslayalım bunu. Başka bir üniversiteyle.
Hı hı.
Oradaki arkadaş İngilizce'de, geçen arkadaşlar kendileri söylüyor. Trakya Üniversitesi'ne gittim. Dedikleri tek kelime işte ya Bulut Bey tamam güzel her şey iyi de buraya insan kaynakları müdürleri geliyor. Bize işe alacakları zaman, mülakat yaptıkları zaman İngilizce biliyor musunuz, Almanca biliyor musunuz veya yabancı diliniz ne diye soruyorlar. Şimdi bizim buradaki hocalar da İngilizce'de gramer, past tense'i, işte present tense'i veya hani örnek veriyorum bunları gösteriyordu. Şimdi arada bir uçurum var. Yani sektörle şey arasında bir uyumsuzluk var. Yani dengesizlik var. Bu ne zaman çözülürse o zaman sizin dediğiniz Kadir Has Üniversitesi'ndeki gibi veya diğer üniversitelerdeki gibi turizm bölümleri kapanmaz.
Peki küçük bir noktalı virgül koyalım burada.
Ki
Çünkü Fethiye'de çok da fazla bekletmek istemiyoruz. Bizim de böyle genç dinamik arkadaşlarımız var. Hevesler kaçmasın.